Çalışma kağıdı üçün sekizinci sorusu. A C E ikizkenar üçgen. Açıları vermiş zaten, tamam. Verilen bilgiler ve yanındaki şekle göre B G. Şurayı soruyor. Yani burada da yine bir kenar açı kenar var sanki. Çünkü tek bildiğimiz o bilgiler. Şu kenar açı kenardaki kenarları küçükten büyüğe sıralayalım. dörde sekiz. Buradakileri de sıralayalım. altıya on iki. Bakalım bunlar orantılı mı? Araştırıyoruz ve iki, üç, ikiye üç hakikaten de sadeleşince iki bölü üç yaptığı için bunlarda yine K, A, K kuralınca benzerlik var. Öyleyse aynı oran burada da olacak. altı ve X arasında da olacak. altı bölü X yine iki bölü üç yapması lazım. Yani burada X eşittir on, şey, on sekiz bölü ikiden dokuz olur.